Arkadaşlar merhaba. Biz yine bisiklet almada. Hira bisikletinin artık küçüldüğünü düşünüyor ve geldik buraya. Ama biz şimdi scoot, aa scooter'ın güzelliğine bak. Unicorn yapmışlar ve ışıklı. Gerçekten ama sana yeni aldık scooter. Şimdi birazdan üst katta Hira'nın daha yaşına uygun bisikletler var. Bu bölüm Hafsa'nın yaş grubuna göre. Bakın şöyle çantaları falan da gösterelim. Sepetli ama aynısından fiyatları söyleyelim. dört bin lira arkadaşlar. Bunlar dört bin lira. Şu çantalı modeller hoşumuza gitti. Hafsa, senin bisikletine biz böyle çantalı bir tane alalım Barbie. Ne dersin? Daha güzel olur. Ama şimdi bugün ne zamanı?
Bana bisiklet.
Biraz daha büyüdük artık. on yaşına gireceğiz. Kaç ay kaldı?
Ama Aslı bana aldığımız bisiklet aldığımız yerin aynısı, aynı yere geldi.
Bir ay sonra. Aynen. Hira'ya şimdi yaşına uygun bisiklet bakacağız. Güven Oyuncağa geldik arkadaşlar. Güzel, iyi bir yer ve çok fazla çeşit var. Ne alayım? Senin bisikletin yeni ve sana daha uygun. Ablanın bisikleti küçüldü. Hadi üst kata çıkalım mı?
Anne.
Üst kata çıkalım.
Lütfen.
İyi de senin bisikletin yeni. Eyvah. Hira'ya bisiklet bakıyoruz. Bakın arkadaşlar bunların fiyatları. Şu bisiklet çok güzel ama Hira beğenmedi. Bunun fiyatı on bir bin altı yüz yetmiş lira. Şu. Çok güzel modeller var bisikletlerde. Bakalım Hira neye gidecek? Bakalım Hira neye gidecek?
Ne? O çok büyük. O çok büyük Hira.
Ama o çok güzel duruyor.
Çok büyük babacığım o.
Peki onun aşağıda olan modeli yok mu bir denesek? Zorlanacak mıyız karar vermekte Hira? He?
Ne?
Bakalım ön tarafta daha istediği modeller varmış. Gidiyoruz.
Vallahi ben de kendimi alırım ya.
Sana yok. Sana yok.
yetmiş altı bin lira.
Hira'yı alacağız değil mi Hafsa? Ablayı alacağız bisiklete. Ama şu bisikletler de çok güzel.
Elektrikli.
Bu ne kadar? yetmiş üç bin beş yüz lira.
Arzu.
Elektrikli olduğuna emin misin bunun? Yazıyor mu?
Elektrik, elektrikli değil mi abi?
Elektrikli. Evet, elektrikli bisiklet.
Evet. Motosiklet alacağına bunu al işte.
Aa, evet ha.
Doğru mu?
Yani bu akülü gibi mi yoksa kendi kendine mi şey yapıyor? Kendi kendini şarj ediyor. Ha, etmiyor. Normal şey gibi anladım.
Bu mu?
Aa bak bunlar da çok güzel Hira.
Otur bakalım.
Bence bunlar daha da böyle sanki şey.
Ben tutuyorum.
Ama bunu indirebiliriz değil mi?
Bakayım. Yok artık en dipte. Boya takılma sen babacığım.
O ona alışırsın sen. Şu anda pedal olmadığı için pedal olmadığı için alışırsın
Böyle oluyor anne.
Bu daha mı güzel?
kızım.
Evet, daha güzel ama çok
Çok güzel.
Ne?
çok yüksek. Ayağım yere değmiyor.
Çiçeğim benim.
Alışırsın ona.
Yükseklikten alakası yok. Bisiklete binerken zaten ayakların yere değmeyecek.
Sen kocaman bisiklete binmiştin.
Evet, düşerken ya da durmam lazım Ben ne yapacağım?
E, büyük babanın bisikleti yatırıyorsun ayağını, direkt basıyorsun işte.
Evet.
Bisiklete binmeyi biliyorsun ya.
Ya büyük ama.
Anneciğim büyük olacak zaten. Artık bir aldığımızı bir üç beş yıl kullan, her yıl bisiklet alamayız. Bence bunlar çok güzel. Lastiklere bak. Hira bir türlü bisiklet karar veremiyor ve beğenmiyor.
Ya genel olarak mı kararsızsın yoksa?
Bu gördüğünüz bisiklet. Evet, genel bir kararsızlığı var.
Genel bir kararsızlık var
Kararsızlığı
Var.
gibi.
var abi onun. Evet.
on üç bin lira bu bisiklet.
Ayakkabıda bir her şeyde var.
Biz bunu çok beğendik ama Hira Hanım beğenmiyor.
Benim eşim de öyle, ben çok şerbet bilmem.
Beğenmiyor.
Acayip kararsızdır.
Hira bu bisiklet o kadar güzel ki ve bak on üç bin lira. Evet şey, bu bisikleti aldın mı artık evlen, evlendikten sonra çocukların olsun, kullanabildiğin kadar kullanabilirsin.
Erci teyze.
Hani her yıl bisiklet almaktan kurtulabiliriz. Anlaşıldı mı?
Erci teyze baksana bisiklete şuradaki.
Hangisini, bu mu?
Hı hı.
Ha, bu anneannenler, anneannenlerin eski bisikletine benziyor.
Arkasındaki sepeti. Sepeti var arkasında.
Eski bisikletlerine benziyor anneannenlerin. Ne yapacağız? Hira Hanım. Yandık. Biz bugün yandık. Bakalım ne yapacağız?
Şimdi değil ya.
Şöyle bir bakalım. Gel.
Bu yarış bisikleti abi.
Abi
Bak bakalım hızlıca. Bisikletli içerisinde bugün tüm gün ne yapacağız bakıyoruz. Bir de alt kata bakarız birazdan. Buraya son kez bir daha şey yapsın. Bunlar küçük annem, minnacık. Bu kadar küçük bisiklet olmaz.
Hira bunlar küçük.
Şu anda bindiğimden bile küçük.
Yani sen eğer böyle bir şey istiyorsan bisiklet almaya gerek yok.
Evet.
Zaten kendi bisikletin de var.
Tabii ki. Senin bisikletin bu kadar zaten.
Bundan, bundan da küçük.
Arkadaşlar bu arada bisikleti olmayan arkadaşlar varsa ilk yoruma benim bisikletim yok, ikinci elde olsa Hira'nın bisikletini istiyorum diyen varsa yazsın, Hira'nın bisikletini gönderelim. Bak şimdi geldi aklıma vallahi bir anda.
Bunlar abi.
Yoruma ilk yazan ama sonra şey yapılmasın, yanlış anlaşılma olmasın.
Hira. Bak bir de bu var. Gerçi aynı galiba.
O yirmi dört jant, e, o nasıl diyeyim size, şu an için tam e, yaş kullanmalık ama ileriye dönük düşünüyorsanız bu bir iki sene sonra zaten baya baya küçük gelecek.
Hı hı. Küçük gelecek.
Ama anladığım kadarıyla siz daha uzun vadede bir şey bakıyorsunuz.
Ama bu da güzelmiş.
Güzel bir bisiklettir. Bu sene kullanır, önümüzdeki sene kullanır ama ondan sonraki sene sizinle tekrar görüşürüz burada.
İki yıl yani.
Ama şu var, hani iki yıl sorunsuz götürürse peşinden Hafsa geliyor.
Tabii şimdi arkasından gelen kardeşleri var.
Var.
İki yıl sorunsuz da götürebilir. Ama tabii ki şimdi bu e, yeni nesil folik asit çocuğu olduğu için bunlar mesela
Hmm. Evet abi.
Bu da on üç dört yüz, on üç beş yüz.
önümüzdeki sene bir anda senin boyuna gelebilir abi.
Bravo, evet kesinlikle.
Baksana abi şu an bile on.
Gel ben tutuyorum.
Daha güzel.
Ha? Aynen alalım bunu bak bu güzel.
<laughs> Kurtulma şey. Alalım bunu, alalım.
Sen bunu çok rahat kullanırsın. Bir de kaliteli yani oğlum.
Hira bu tam bak ayak boyu falan şey.
Evet. He? Tamam hayırlı olsun anlaştık.
Ama bir alt kata yine bakalım ne olur.
Yok.
<laughs> Hadi bakalım alt kata, içimizde kalmasın.
Bakmayalım bakmayalım çok güzel.
Hanımefendi paralel evren yaratıyor şu an.
<laughs>
Tamam.
Yaratmıyorum.
Bak vallahi çok güzel. Tam senin
Kurguluyorum.
Peki.
boyuna göre. Tamam sana da süs bakacağız. Tamam.
Yok güzel. Bir de alt kata son kez bakalım aklında kalmasın ama bu okey gözüküyor şu anda.
Biz bunu aldık.
Hafsa'ya da bisikletinde süs bakalım.
Hiç kafa karıştırmayalım aşağıda.
Ama sonradan
Ara- aracınız var mı abi, götürebilecek misiniz?
Var var abi.
Sığar mı?
Benim araba station ya. Ne olacak biliyor musun? Ben ekibi bir iki yüz on ikiye bırakacağım.
Tamam. Ha sonra arka
bakalım.
Sonra geleceğim senden
koltukları yatırıp
Bunun fiyatı on bin lira mıydı?
alacağım abi eve götüreceğim.
yakında mı oturuyorsunuz?
Fiyatı on bin lira mıydı?
Ha yakındayız burada Güneşli'de.
Ne?
Bakalım.
Güneşli'de.
Hı hı.
on bir bin yok, on bin yüz seksen dokuz.
Ee, şeyse eğer aceleniz yoksa bıraktırabilirim.
Bunu bize paketle ya.
Tamam abi. Kalsın orada, biz atölyeye alırız abi. O şekil bırak.
Tamam. Bunlar şeyler vitesler.
Vitesleri onlar.
Sormak istediğin şeyler varsa sor burada.
Yok, bunu nasıl hareket ettiriyoruz?
Dur hiç oynama onlarla şimdi.
Durup dururken yine bir ses attırmaz mı?
Evet, Hira sürekli vites attırır, zincir şey yaptırır. Bunda da öyle problemler olur mu?
Vitesi düzgün kullanmazsa tabii ki olabilir.
Onu, onu sürekli Hira'nın en büyük yaptığı sıkıntı.
Şimdi elimizde bizim YouTube gibi çok büyük bir mecra var. Orada bir sürü vites kullanım videoları var.
Oradan bak iyice.
Ben de sana anlatırım kabataslak burada ama YouTube'da bir sürü vites kullanım videoları var.
Aynen.
Sana çok faydası olur.
Yok, bisiklet güzel.
Durarken
Harcı yok. Güzel.
Bence de. Hafsa nasıl ablanın bisikleti?
Bunu ben de kullanırım.
Sen zaten işin başından beri kendine de yol yapıyorsun abi, ben fark ettim.
<laughs> Hafsa beğendin mi ablanın bisikletini? Bak ben çok beğendim gerçekten.
Süs istemiyorum.
Bence de artık süs yaşın geçti. Süsü Hafsa'ya alacağız.
Bence süs istemez.
Süsü Hafsa'ya alacağız.
Buna yapılacak tek şey ne biliyor musun? Bir tane güzel bir zil takılacak buna. Başka hiçbir şey takılmayacak.
Evet.
Bir de buraya su
Buraya suluk oluyor mu? Bu modelde suluk olmuyor tatlım.
Aa, o kötü işte.
Bu modelde suluk takma yeri yok maalesef.
Ha.
Aa, o kötü. O önemli çünkü. Evet, hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Sonunda karar verdik ve bisikleti aldık. Gidiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.